Bir makalede şunu okudum. Kaliforniya Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümünün profesörü gençlere tavsiye niteliğinde demiş ki para kazansınlar diye koyu renkli eserlerdense açık renkliler daha iyi satılır. Bebekli Madonna, peyzaj, natürmort, abstrakt tablolar iyi satılır. Objeler de önemlidir. Örneğin tavuk, inek satılmazken tabloda horoz varsa daha iyi satılır. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konu tamamen sanat dışı bir konudur.
<laughs> Satmaya girmiyor muyuz sanatta?
Bu sanatla alakası yok. Yok. Çünkü mesela diyelim ki Guernica eserini alın Picasso'nun. Şimdi siz onu gül çiçek renginde yapsanız olur mu? Olmaz, değil mi?
Yani onu kalıba sokmayacaksın diyorsunuz.
Niye? İşte her konunun kendi renk uyumu vardır. O konuyu o renk uyumu tamamlaması gerekir. Siz o konuyla ilgili renk tamamlamasını doğru yapmazsınızsa o istediğiniz konuyu ifade etmede zorluk çekersiniz. Mesela bir üzüntülü insanı pembe renklerle vereceksin. Adam üzüntülü göstereceksin. Uymaz ki. O yüzden o dediği biraz piyasa <laughs> ağzıdır.
Piyasa koşullarını anlatmıştı.
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Siz öyle tavsiyelerde bulun.
Yani öyle bir şeye de şaşırdım yani.